Merhaba, biz Konya Teknik Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği öğrencileriyiz. Doçent Doktor Murat Ceylan'ın danışmanı olduğu sayısal görüntü işleme dersi final proje ödevini sunacağım. Ödevimiz müzik notalarının görselinden belirlenmesi ve notaların ekrana yazdırılması. Grup ismimiz The Pixel Benders. Ben Osman Çorumlu ve proje arkadaşım Rana Yılmaz adına bu sunumu yapacağım. Projemizin kodlarını tanıyalım. Kütüphanelerimizi tanıttık. Kamerayı yakaladık ve kamera okundu. Okunan görüntü gri renk uzayına dönüştürüldü ve eşikleme yapıldı. Bir çemberin kartezyen koordinat sisteminde tespiti için hook çember bulma komutu kullanıldı. Çemberin x, y koordinatlarında orta noktasının bulunması ve ekrana yazılması için for döngüsü oluşturuldu. Nota çizgileri tespiti için kenar, kenar belirleme komutu Canny ve hook dönüşümü uygulandı. Gerekli matematiksel işlemler for döngüsüne sokuldu. If komutu ile alt ve üst satır belirlendi. Nota çizgilerinin değerleri atandı. If ve elif komutlarıyla notaların yerlerine uygun aralıkları belirlendi ve isimleri yazdırıldı. Kamera görüntüsü ve sonuçlar gösterildi. Notalarımızı teker teker tanıtacağım. Seçmiş olduğumuz notaların görüntülerini göstermeye çalıştık. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz.